Amsterdam'da tarihin en büyük Filistin protestosu. iki yüz elli bin kişi katıldı. Amsterdam'da Hollanda hükümetinin İsrail politikalarına karşı düzenlenen Kırmızı Çizgi Rode Lijn protestosunda organizatörlere göre iki yüz elli bin kişi katıldı. Katılımcılar kırmızı kıyafetler giymiş, İsrail'in Gazze'ye yönelik soykırımcı şiddetini durdurması için hükümetten acil adımlar atmasını talep ediyor. Protestonun başlama saatinde Museumplein Meydanı ve ara sokaklar insanlarla doluydu. Tren ve metro istasyonlarında da kalabalık bekleyişler yaşandı. İlginç bir ayrıntı ise bu protestoya İsrail politikalarını eleştiren bazı Yahudi kuruluşları da destek verdi. İsrail devleti ile Yahudi topluluğu görüşleri aynı şey değildir mesajı ön plana çıktı. Ulaşım altyapısı da bu yoğunluğu kaldırmak üzere devreye girdi. N S, Hollanda Demiryolu daha fazla ve daha uzun tren seferleri düzenledi, metro hatları sıklaştı.